Merhabalar. Bu haftaki kitap incelemesi konu başlığımız ünlü Alman yazar Patrick Süskind'in Koku adlı roman olacak. Koku hem sinemaya uyarlanmasıyla hem de okurlar tarafından çok sevilen, çok satılan bir roman olmasıyla son derece özel bir eser. otuz üç dile çevrilmiş bir romandan bahsediyoruz. Yani her ülkede e, çok okunmuş, çok sevilen, ki bizim ülkemizde de fazlasıyla okunan bir roman Koku. Ama Koku'nun şöyle bir özelliği var. Koku hem büyülü gerçekçi hem postmodern edebiyatın içinde yer alan bir eser. Bunun haricinde hem bestseller hem longseller. Yani bin dokuz yüz seksen beş yılında e, Koku ilk piyasaya çıkıyor, ilk yayınlanıyor. bin dokuz yüz seksen beşten beri hem çok satan bir eser hem de yıllardır hala okunmaya devam ediliyor ki yani kaç sene olmuş, e, yaklaşık otuz beş sene olmuş, e, kitap yayınlandığından beri. otuz beş yıldır çok okunan, çok satan bir eser Koku. O yüzden long seller kategorisine artık giriyor. Ondandır ki hem, e, okunması aslında rahat bir eser hem de edebi manada gayet kuvvetli bir eser. Yani şöyle anlatayım. Elimde Koku için yazılmış yüz elli sayfa bir kitap var. Postmodern edebiyatı anlatan bir kitap var Funda Kızıler'in. yüz elli sayfası Koku üzerine. Yani Koku romanını in-, incelemişler yüz elli sayfa boyunca. Hani muazzam bir çalışma tabii ki. Bir romanı harika bir şekilde irdelemişler. Yani, e, Koku edebi manada da çok kuvvetli bir eser. O yüzden, e, ben bugün, e, Süskind'in Kokusunu incelemek istedim. Fakat tabii ki her zaman yaptığımız gibi, e, bugün öncelikle bir, e, Patrick Süskind'in hayatını sizlere biraz olsun bahsedeyim. Yaşayan bir yazar olduğu için hayatı muazzam geniş anlatabilecek ölçüde değil belki ama biraz bahsetmek istiyorum. E, Patrick Süskind bir, e, doğuştan şanslı olan insanlardan bir tanesi. Babası da yazar çünkü. Ve babası da tarih okumuş. E, Patrick Süskind de Münih Üniversitesi'nde tarih okuyor. Modern çağ ve Orta Çağ tarihi okuyor, e, kendisi. E, daha sonra Fransa'ya gidiyor. Fransa kültürü üstüne bir, e, araştırmalar yapıyor. Fransa kültürüne merak salıyor. Ondan sonra da yazarlık hayatı yavaş yavaş başlamaya başlıyor. E, işte ilk, e, bin dokuz yüz seksen bir yılında Kontrbas diye bir oyunu var. Yani ilk yazdığı, e, aslında bir se-, oyun. Genelde yazarlar öyküden başlar ama Süskind'de biraz farklı olmuş. Önce oyundan başlamış, sonra roman, sonra öyküler gelmiş. Yani öyküleri de var kendisinin. E, bu arada bütün külliyatı Can Yayınları tarafından yayınlanmış durumda. altı eseri var kendisinin. altısı birden, e, Can Yayınları yayınladı. E, gayet de zaten, e, kokudan da kaynaklı bütün eserlerinin, e, yayınlanan bir yazar. Genelde, e, birçok yabancı yazarın her eserinin yayınlanmadığını görüyoruz. İşte William Faulkner örneğinde olduğu gibi ama Patrick Süskind'in neyse ki bütün eserleri Türkçe'ye çevrilmiş durumda. O da bence, e, çok kıymetli bir, e, durum söz konusu.
İlk eseri Kontrbas, dediğim gibi bir oyun, bin dokuz yüz seksen bir yazılma yılı. bin dokuz yüz seksen beşte Koku yayınlanıyor, Das Parfüm diye. Şimdi Koku e, iki bin altı yılında da e, Tom Tykwer tarafından, ki o da e, Koç Lola Koş'un yönetmenidir, yani çok, çok meşhur bir Alman yönetmendir. Onun tarafından iki bin altı yılında e, Koku e, sinemaya uyarlanıyor. O film de gayet e, meşhur bir film. O yüzden hem kitabını okuyup hem de e, filmini izlemenizi ben e, tavsiye ederim ki Tom Tykwer gerçekten çok çok sağlam bir yönetmendir. Çok iyi bir yönetmendir. E, onun filmlerini de e, sinema sever arkadaşlarım için onun filmlerini de öneririm bu arada. Sonra Koku geliyor. Koku'dan sonra uzun öyküsü, bir uzun öykü olan, novella olan bir güvercin geliyor bin dokuz yüz seksen yedi yılında. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında Herr Sommer'in e, öyküsü diye yine bir uzun öykü geliyor. Sonra bin dokuz yüz doksan altı yanlış hatırlamıyorsam Üç Buçuk Öykü diye bir öykü kitabı geliyor. iki binlere doğru pek bir şey yazmıyor. Ondan on sene sonra iki bin altı yılında Aşk ve Ölüm Üzerine diye bir denemesi yayınlanıyor. Onu da yine Can Yayınları yayınladı. Ee, yani toplamda altı tane eser olan, sadece bir roman olan aslında. Bir oyun, bir roman, kalanı öykü. Ee, yani işte öykü ve deneme. Yani birçok türü aslında e, yine e, yazarların büyük bir çoğunluğunda görüldüğü gibi birçok türde eser vermiş bir kişi Patrick Süskind. Ve e, son derece önemli bir yazar ama tabii ki onu bu kadar değerli yapan, e, edebiyat dünyasında da ona e, prim yaptıran diyelim, ünlendiren Koku romanı. E, hakikaten e, çok e, kıymetli bir roman. Dediğim gibi hem o postmodern edebiyatta olan böyle bir bestseller olma hali de var. Ama long seller olma hali de var. Ki long seller olma hali çok önemli. Ona long seller'lığı kazandıran da hem büyülü gerçekçi e, tarzda yazılmış olması hem de postmodern edebiyatın birçok unsuru barındırmıyor olması. Yani ben postmodern edebiyat üzerine biliyorsunuz e, çok uzunca bir video çektim burada ki e, bu e, videonun sonuna da hem postmodern edebiyat hem de büyülü gerçekçiliği koyacağım. E, iki alanda da çok sayıda unsura e, yer aldığı bir roman, e, Koku romanı. O yüzden çok e, kıymetli bir roman. Onu söyleyebilirim. Şimdi postmodern ne yapıyordu? Postmodern geçmişle günümüzü birleştirmeye yönelik bir türdü. Yani modern edebiyat geçmişi biraz reddediyordu. Ama postmodern ne yapıyordu? Geçmişle günümüzü birleştiriyordu. Ama birleştirirken de tabii ki böyle çok gerçekçi bir şekilde birleştirmiyor. Yani bir nevi geçmişin parodisini de yapıyor postmodern edebiyat. Bunu aynen e, Koku romanında da görebiliyoruz. Şimdi Koku romanının baş karakteri bir anti kahraman ki anti kahramanları da anlatmıştım size. Jean-Baptiste Grenouille diye bir e, anti kahramanımız var. Kokulara çok duyarlı. Doğuştan koku konusunda tam bir yetenek. Deha e, bir karakter. Fakat bu karakter e, kendine hakim olamayan, olamayan bir kötülükleri olan, kötücülü olan bir kişi. O yüzden bir anti kahraman öncelikle. E, çalışma yani e, o metnin tarihi, yani anlatılan dönem on sekizinci yüzyılın Fransa'sında geçiyor.
Şimdi e, bir tarihi roman değil aslında e, bu roman. E, ciddi bir kurgu var. Ama e, postmodern ne yapıyordu? Postmodern tarihi anlatırken de tarihteki meşhur karakterlerden değil de orada kıyıda köşede kalmış, hatta e, var olmayan, tamamen kurgusal olan karakterler üstünden gidiyordu. Aynısını e, işte Koku romanında Patrick Süskind yapıyor. Yani Jean-Baptiste Grenouille yaşamamış, tamamen kurgusal bir karakter. Ama metni anlatan Tanrı yazar, ki Tanrı yazar üstünden anlatılıyor bu arada bu metin. Tanrı yazar on sekizinci yüzyılın e, Fransa'sını, işte Paris'ini ve oradaki şehirlerini bize anlatmaktadır. E, Jean-Baptiste Grenouille'in karakteri üzerinden. Ama bir amamız var. Belki anlatıcı uzun sayfalar zannedersiniz ki on sekizinci yüzyılda tanık bir kişi bize aslında romanı anlatıyor. İşte e, postmodern edebiyatta çok görülen bu tekinsiz anlatıcının girişi bir cümlede şunu der. İşte e, Grenouille bunları yapıyordu ama o zaman öyleydi der ve kafamızda şunu e, çağrıştırır. İşte o zaman öyle değilse hani bu on sekizinci yüzyılı anlatıyordu. Demek ki aslında karakter bugünün karakteri. Yani anlatıcı bugünün anlatıcısı aslında. Bize bunu gösterir. Şimdi e, türlerin karnavallaşması diye postmodern edebiyatta bir kavram vardır. E, bir roman içerisinde birçok türün varlığını görürüz türlerin karnavallaşmasında. E, Koku bunun en iyi örneklerinden bir tanesi. Yani ne demek istiyorum? Başlangıcı bir eğitim romanı olarak başlar. E, Almanlarda e, özellikle on sekizinci yüzyılda Alman edebiyatında çok önemlidir bu eğitim romanı. Bir eğiticilik vardır, yani bir öğretici taraf vardır. Bir eğitim romanı olarak, eğitici roman olarak başlar. Fakat sonra karakterin bu anti kahramanlığı nedeniyle bir gotik edebiyata doğru dönüşmeye başlar. Yani karaktere değen herkes bir şekilde ölüyor. Cinayetle ölmüyor bu arada ama bir şekilde ölüyor. Neden öldüğünü anlayamıyoruz. Bir mistik, bir gotik hava var. O gotik e, korku e, türüne giriş yapıyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki metin bir cinayet romanına dönüyor. Cinayet romanından sonra tam bir böyle mistik felsefik bir romana dönüşüyor. Ondan sonra tam bir dedektif polisiye romana dönüşüyor. Sonlara doğru da e, zaten o işte tam cinayet romanına, tam bir cinayet romanına dönüşüp e, sonlarda da çok enteresan bir e, final yapıyor Koku. Yani birçok türün, e, roman türünün kar, e, karnavallaşması diyelim, bir karmaşası içerisinde, hepsinin bir karışımı içerisinde Koku. O yüzden de çok önemli bir e, romandan bahsediyoruz. Şimdi Metnin içine gireyim, biraz metni sizlere anlatayım. Şimdi Jean-Baptiste Grenouille'in babasının kim olduğu bilinmez. Annesi de onu doğururken böyle açık bir alanda doğurur. Yani o an böyle çok işte kötü bir yerde, yani çamurun içine doğar yani Jean-Baptiste Grenouille. Ve hani soğuğun içerisinde doğar, öyle diyelim. Annesi vefat eder de onu doğururken onu da tesadüfen bulurlar. Yani normalde ölmesi gereken bir bebek ama yaşıyor. Zaten karakterde hayata çok tutunan bir karakter aslında. Yani çoktan ölmesi gereken bir karakterken yaşadıkları birçok nedenden dolayı ölmez ve yaşar. Sürekli yaşama tutunur. Onun o yaşama tutunması başkalarının hayatına mal olur. Öyle de bir e, ilginç bir durum vardır bu romanın. Şimdi böyle bir karakter olarak doğar Jean-Baptiste Grenouille. En önemlisi kokusu yoktur Grenouille. Yani süt emen, e, onun e, süt annesi bile ona karşı bir e, kötücül e, duyur. Hem çok e, fazla süt e, e, emen bir çocuk, e, yani tam aç gözlü bir çocuk. Hem de kokusu olmadığı için kadın hiçbir zaman ısınamaz. Bu anlamda e, yani onun o kokusuzluğu insanlar algılayamaz, onun kokusuz olduğunu farkına varamaz. İşte o da büyülü gerçekçi anlatımının getirdiği bir şey. Yani bu anormal bir durum. Ve büyülü gerçekçiyi anlatmıştım sizlere. Yani bir insanın kokusuz olma ihtimali yok normalde. Doğru mu? Ama metinde öyle bir anlatılıyor ki yani bu kokusuz olma hali insanların tam olarak farkına varamadıkları ve gayet de normal, doğal bir halmiş gibi bizlere anlatılıyor. O yüzden tam bir de büyülü gerçekçi bir metindir. Yani Latin Amerika'dan çıkmayan Avrupa'dan çıkan bir büyülü gerçekçi metindir e, Koku romanı. E, işte bu ilk önce o e, süt annesi, işte papaz, başka böyle onun hayatı gelen çeşitli kişiler. İşte önce bir işvereni oluyor, onu çırak olarak alıyorlar, e, işte böyle çok tabakhane gibi bir yerde çok kötü koşullarda çalışıyor ama dayanıyor, ölmüyor yani. Hastalanıyor ama e, ölümcül bir hastalığa yakalanıyor ama yaşamaya devam ediyor. Ve işte bu böyle eğitim romanı olarak başlıyor. Yani işte Jean-Baptiste Grenouille'nin annesi babası olmayan Jean-Baptiste Grenouille'nin eğitilmesi şeklinde devam eden bir romanken sonra bir şekilde yani biraz tesadüfler ve e, biraz onun da e, kendi yeteneğine olan güveni ve onun farkına varmasıyla bir parfüm ustasıyla tanışıyor ve e, bütün dehası ortaya çıkıyor. Onun, e, o parfüm ustasıyla birlikte muazzam bir dehası var. Kokulara karşı muazzam bir duyarlılığı var ve harika parfümler üretebiliyor Jean-Baptiste Grenouille. Bütün kokuları ayırt edebiliyor. Yani bu işte bitkisel kokular olsun, insanların kokuları olsun, her türlü kokuyu ayırt edebiliyor. Muazzam bir yeteneği var. Ne beklersiniz böyle bir karakterden? Tam da işte eğitim romanı baş, olarak başlamış bir metinde. Bu karakterin işte e, Paris'in, Fransa'nın en büyük parfümcüsü olması ve bir başarı hikayesi beklersiniz, değil mi? İşte öyle olmuyor. Çünkü bir anti kahraman.
Yani bir kötücüllük var ortada. E, ve Jean-Baptiste Grenouille e, karakteri bir, bir gün bir koku duyuyor bir genç kızdan. Ta yani kilometrelerce ötede yani. Ama öyle bir yeteneğe sahip ki işte o kokuyu duyuyor ve o kokunun peşinden gidiyor. Yani kızı görmeden kokunun peşinden gidiyor. Öyle bir durum var. Ve kızı görüyor. Kızın işte bir şekilde evine giriyor. Öyle bir kokuya dayanamıyor ve kızı öldürüyor. Onun kokusunu işte bir şekilde alıyor, hapsediyor ve o kokuyu, bir şişe kokuyu kendine saklıyor. Sonra yani bu işte kokular, parfümler üretiyor, işte çeşitli e, muazzam kokular üretiyor kızın kokusuyla da birlikte. Ve bir gün artık tamamen her şeyi bırakıyor ve inzivaya gidiyor. İşte orada tam bir mistik bir dönem başlıyor. Ama inziva yedi yıl. Şimdi ne dedik? on sekizinci yüzyılı anlatıyor dedik. on sekizinci yüzyılda ne var? Fransa ve İngiltere arasında yedi yıl savaşları var. bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç. İşte tam o yedi yıl savaşları olan döneme denk geliyor. yedi yıl savaşlarını aslında bir, bir nebze bize hatırlatıyor ve o anda da tarih romana. Zaten on sekizinci yüzyılda geçtiği için bir tarih roman özelliği de var aslında. Ama yedi yıl savaşları tam bir tarih romana geçiş yapıyor e, koku romanı. Tabii ki o yedi yıllık e, inziva döneminde tam bir işte mistizmin olduğu, felsefik e, bir e, yaklaşımın olduğu bir romanın da dönüşüyor. Ama bütün anlatımlar Tanrı yazarının da etkisiyle hep böyle bir parça parça, yani her birinden bir tat veriyor bize e, yazar. Yani hiçbiri tam bir işte e, cinayet romanı, polisiye roman, dedektif romanı, eğitim romanı, tarihi roman değil. Hepsinin bir karmaşası, hepsinin bir parça parça birleşerek e, oluşumu, bir karışımını görüyoruz. O yüzden de dediğim gibi fazla, son derece e, kıymetli bir eser. Bu inzivadan sonra e, tekrar e, işte dönüyor, Fransa'ya dönüyor. Kendisinin kokusu olmadığının farkına varıyor. Fransa'ya dönüyor ve işte o bakire kızları öldürerek hepsinden bir koku oluşturuyor. E, bütün yetenek, yeteneğiyle çeşitli kokular oluşturuyor ve kendine de koku yapıyor. Asıl bomba taraf o. Kokusuz olduğu için kendine insan kokusu yapıyor. E, Grenouille karakteri sadece insan kokusu değil, çeşitli kokular yapıyor. İşte e, duygulandırıcı koku, insanların kendisine yaklaşması sağlayan koku, işte bir sürü farklı farklı koku türü üretiyor. Ve bu koku türleri tabii ki onun çok e, işine yarıyor. Bu cinayetler tabii ki bölgede çok ciddi bir e, hani insanlar korkusu oluyor. İşte bakire kızlar öldürülüyor. Ve insanların en ilgisini çeken nokta da şu. Kızlara tecavüz edilmiyor.
Tecavüz edilmek için daha büyük korku duyuyorlar. Çünkü tecavüz edilse amaç belli olur. Şimdi cinayetler, bu seri cinayetler neden işleniyor? Ya algılayamıyor o dönemin insanları. Yani işte o zamanki inançlar, işte şeytan vesaire. Ciddi bir farklı farklı korkuları oluyor herkes e, o bölgenin insanları tarafından. Fakat bir bey var. Beyin de çok güzel bir kızı var. Genç bakire bir kızı var. Ve bey kızından çok korkuyor. Onun öldürülmesinden çok korkuyor ve kızına e, muazzam bir işte e, hani güvenlik önlemi alıyor kızının e, korunması açısından. İki yıl önce de bu e, yani o oluşturacağı, onun istediği bir parfüm var. E, kız, bakire kızların kokusundan oluşturduğu bir parfüm var. Bu kızı görüyor, onun kokusunu alıyor ve o koku en üst düzey kokusu olacak. Yani ondan elde edecek parfüm bu oluşturduğu parfümün en üst noktası olacak. İşte o on sekizinci yüzyılda olan ki daha erken dönemde de var aslında ki Alman edebiyatında çok fazladır. Muazzam bir sanat eseri oluşturma. Yani zaten Grenouille'nin düşüncesi de o. Bir parfüm oluşacak ve o parfüm en iyisi olacak. Yani bir sanat eseri olacak. En güzel e, parfüm olacak. Dünyadaki en güzel parfüm olacak. İşte o sanat eseri yaratma e, hali o kızın peşinden gidiyor. Diyor ki bunun iki yıl daha var yani. O parfümün oluşması için o kokunun e, tam olgunlaşması gerekiyor. İki yıl daha beklemem gerekiyor. Bekliyor. Tabii kız olgunlaştıkça babası da tabii korkmaya başlıyor ve bu katili bulmak istiyor. Yani ve bir dedektiflik romana dönüşüyor o sırada. Yani katili bulma hali. Ve ama ne yapıyor ediyor? Jean-Baptiste Grenouille bir şekilde o kızı da öldürülüyor ama öldürüldükten sonra tutuklanıyor. Şimdi ne beklersiniz? Tutuklanıp e, idam edilmesini beklersiniz ve idamla öykünün, romanın bitmesini beklersiniz. Öyle olmuyor işte. Tam bir büyülü gerçekçilik roman. O onun elde ettiği başka kokular vardı ya. Kendine koku yaptı, işte insanlara duygulandırma, yakın tutma kokusu. O kokulardan bir tanesini sürüyor. Diyorlar ki ya bu birisini öldüremez ki, bu adam çok masum. Yani insanlar bir nevi idamı izlemeye ve bir nevi linç edilmesi, yani öldürülmesini izlemek için beklerken insanların gözünden yaşlar dökülüyor. Bunun kesin asılmaması lazım falan. Hatta kızın babası Jean-Baptiste Grenouille'yi alıyor, evine götürüyor. Sen benim oğlum oluyor yani. Böyle bir e, garip bir e, durum var e, metnin içerisinde. Çok ilginç bir metin ve çok ilginç bir sonla da e, bitiyor gerçekten. Hani e, çok özel bir roman. Gerçekten çok özel. Yani pek e, yanına yaklaşacak bir roman da yok bu manada. Yani türlerin karnavallaşmasını bu kadar iyi gösteren. Büyülü gerçekçilik, işte hem e, final öncesi sahne, yani o idam sahnesi, hem e, Grenouille'in kokuları elde etme kısmı, e, kendini işte farklı farklı kokular yapabiliyor olması, var normalde olması imkansız kokular yapabiliyor olmasıyla da hakikaten çok ama çok özel bir roman. Postmodernizm de işte o türlerin karnavallaşması, E, işte geçmişin, tarihin parodisinin yapılması gibi unsurlarla, işte yer yer tekinsiz anlatıcıya başvurulması gibi unsurlarla tam bir de postmodernist bir metin e, Koku romanı. O yüzden de yani bütün bunları bir e, karmasını, karışımını aldığımızda hakikaten e, edebi manada da çok güçlü bir metinle karşılaş-, karşılaşıyoruz. Okuması bu arada çok rahat. Çok rahatlıkla okuyabilirsiniz Koku romanını. Ama yani bu rahat okuduğunuz romanın içinde bir de edebi manada çok da bir kuvvetli de bir metin var baktığımızda. O yüzden e, ben bu romanı okumanızı ve e, Tom Tykwer'ın e, Koku e, filmini de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İkisi birbirini bütünleşen hem romanıyla hem filmiyle e, çok önemli iki e, sanat eseri olarak görebiliriz. Ama ben e, koku ile ilgili size bir başka şey söyleyeceğim. Yani ben kendi maceramı anlatmak da istiyorum e, videoyu bitirmeden önce. Şimdi anlattım, Funda Kızıler'in işte postmodern edebiyatla ilgili çok harika bir e, onun akademik bir çalışması var. Postmodern edebiyatı çok iyi anlatan. Ama e, sonunda da bir vaka analizi, yani bir e, kitap analizi yapılmış. yüz elli sayfa koku romanını anlatıyor. Ben de o güne kadar koku romanı okumadım. Yani çok bildiğim, çok duyduğum, e, çok da beğenilen bir roman ama o güne kadar okumamıştım. Kitabın da içine geçince bir okuma isteği doğdu tabii ki bende ama işte o sırada kitabı da okuyorum. Postmodern videosu için ciddi çalışmalar da yapıyorum. üç ay sürdü postmodern videosu için çalışmalarım. Neyse, ben okumaya başladım o bölümü. Yani o yüz elli sayfalık bölümü okumaya başladım. Ee, ve e, hani arkadaşlar da bazen oluyor işte ön sözler spoiler verir, ön söz okumamak lazımdır. İşte e, ön sözde öyle bir yazmış ki içerikle ilgili bir sürü bilgi aldım. O yüzden ben ön söz okumak istemiyorum diyen arkadaşlar var. Ben yüz elli sayfa kitabı incik cincik inceleyen kitap okudum. Yani. Ve onun üzerine Koku romanına başladım. O yüz elli sayfayı okuduktan sonra Koku romanına başladım ve bu romanla ilgili her şeyi biliyordum. Ama okudum ve gayet de benim için zevkli oldu. O yüzden e, okurların bu ön sözlerle ilgili yaklaşımlarına ben hiçbir zaman katılamıyorum. Yani işte ön sözü okumayayım, rehberim olmasın, ne gerek var, ben çözerim kitabı, ben çözeyim. İşte içerikle ilgili bana bazı bilgiler verir, e, kitabı okuyamaz hale gelirim diye arkadaşlar da e, çeşitli okurlarda e, çeşitli sorunlar olabiliyor. Ben dediğim gibi yüz elli sayfa inceleme okudum bu roman. Öyle bu romana başladım. O yüzden gayet de okunuyor. Yani siz edebi zevk almak istiyorsanız, biraz anlatımcı bir okursanız gayet de o zevki alıyorsunuz. Yani üstüne ne okursanız okuyun. Yani bunu da e, belirtmeden geçemeyeceğim. E, bundan sonraki videom, yani kitap incelemesi video, Roberto Bolaño'nun iki bin altı yüz altmış altı ki şurada, şuradan görebilirsiniz. Şu kalınlıktaki kitap görüyorsunuz. Şu romanı. Bu romanın incelemesini yapacağım. E, dev eser, dokuz yüz doksan iki sayfa ki e, bu roman üzerine e, çok e, Notlar aldım, muazzam notlar aldım, bir sürü notlar aldım. Yani bir telefonda not kısmım var. Yani bayağı bir uzun. Tabii dokuz yüz doksan iki sayfa. E, iki bin altı yüz altmış altıda postmodern edebiyatın en önemli, özellikle yirmi birinci yüzyıl postmodern edebiyatın en önemli eserlerinden bir tanesi. E, o yüzden ona da upuzun bir video, aynen bugün kokuya çektim, upuzun bir video çekeceğim. E, o videoda bence e, önemli bir video benim kanalım açısından. E, bu hafta sonu ise, yani bir sonraki video ise Andrei Tarkovski, Rus yönetmen ve onun edebiyatla ilişkisi üzerine olacak ki çok sevdiğim bir yönetmendir. E, sinema edebiyat e, videosu üzerine e, bir e, o oynatma listesi üzerine bir video çekmiş olacağım. Tarkovski'nin edebiyatla ilişkisini anlatacağım sizlere. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.